Evet, bekliyoruz, bekliyoruz ve kabul edecek mi? Tam böyle dedim ki her şeyimi hallettim ve Sims oynayacağım dedim. Ondan sonra bir açtım oyunu, üç gigabayt güncelleme. Neyse, ne güncellemesi geldi bilmiyorum ama oyuna hemen başlayalım ve miras challenge'ımıza şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölüm bakalım neler olacak. Pelin Su ve onun psikopat kızı Aleyna şu anda beraber burada yemek yiyorlar. Ama Pelin Su'nun ne yapması gerekiyor? Pelin Su'nun sürekli ama sürekli gurme yemekler yapması gerekiyor. Seviyesini yükseltmemiz gerekiyor ki hemen hayalet eski kocasını insan haline getirebilsin diye.
Palingo Nopsa.
Bu sırada Aleyna'nın da erkek arkadaşı arasını yapacağız.
Lurp. Nofisbar. Nibler.
Yani umarız Aleyna'dan hoşlanıyordur.
Wrong. Yao. A fr.
Sonra da bunlara gelirsek de herkes şu anda üst katta uyuyor. İleriden de arabalar geçiyor yalnız, çok iyi ya. Ay, keşke böyle arabalara binme de gelse sonra. Neyse. Ve Victor'un da en son bir tane biliyorsunuz ki vampir birisinden hoşlanma gibi bir durumu var.
Tebene.
Ve şunu bir şey yapalım, besleyelim ineğimizi. İneğimiz umarım kimseyi öldürmez. Coplant'imiz oynayacak. Artık bu arada Aleyna'nın babası eve hiç gelmiyor ve Aleyna'nın birazcık sanırım spor yapmaya ihtiyacı var gibi. Seni biraz spora gönderelim. Bugün böyle relax bir gün. Aslında tatil bir gün. Ve yani sanki bugün böyle parti verilebilecekmiş bir gün. Sen de biraz spor yap. İkiniz de beraber spor yapın. Mila arıyor bu arada. Bugün bu akşam bir yerlere gitmek ister misin diyor. Bir dans partisine. Victor da hayır diyor. Çünkü zaten şu an böyle yaşıyormuş gibi hissetmiyor hayalet olduğu için. Tek bir merak var. O da vampir. Geçen sefer gördüğü yoldaki vampir. Aleyna'ya parti vereceğiz. Partinin yıldızı Aleyna olacak. Tıpkı planladığı gibi. Ve şimdi Aleyna'nın da birazcık tarzını değiştirdik. Ama Aleyna biraz fazla kilo aldığını fark etti. Bu duruma bir an önce el atması gerekecek. Ama şimdi hemen parti düzenlemesi gerekiyor. Ve parti düzenledi şu anda. Partiye çok fazla insan gelecek. Ama burada bir içecek e, yapmamız gerekiyor. Yani içecekli bir parti burada. Şimdi bunu ama tabii ki de alabilecek çok fazla paramız yok. O yüzden hemen birkaç eşya satıp ya da üstümüzdeki şu hemen bitkileri satıp bir şeyler almamız gerekecek. Hemen bitkileri satalım çünkü burada bayağı bir bitki varmış Victor'un üstünde. Ve eve böyle şeyler aldılar. Hemen Aleyna koştura koştura burada hepsine şimdi şeyleri koyacak, içecekleri koyacak. Çünkü diğer insanların bunları kıskanması gerekiyor bu partide başarılı olabilmesi için. Burada Vladius da geldi. En son parti hakkında konuşacak onunla. Ama bir yere gitti. Hayda. Neyse, insanlarla konuşacaklar şimdi. Herkesi buraya çağıracak partide. Herkese iyi gözükmesi gerekiyor çünkü. Ama kimse gelmiyor galiba. İnsanlarla konuşacak sonra da. Şimdi herkes geldi buraya partiye ve konuşacaklar. Babasını da davet etti ama gelmedi galiba. Şimdi geldi ve Summer'la beraber geldiler. Summer biliyorsunuz ki Pelin Su'nun en nefret ettiği insanlardan bir tanesi. Eski kocası da burada şu anda. Ve diğer eski kocası da burada gerçekten. Bakalım araları nasılmış? Pelin Su'yla mesela konuşturursak Berk, Berkecan, Berkecan da değil mi? Araları nasılmış? Biraz düzelmiş gibi araları. Ama Berkecan hala böyle evsiz ve işsiz bir şekilde takılıyor. Şimdi buraya gelirsek de kendiyle konuşuyor burada.
Geldiği için teşekkür edecek. Birileriyle flört etmesi gerekiyormuş müziğin, ay, partinin iyi geçmesi için. O yüzden hemen hemen Berke'nin yanına geçecek. Sen kimsin? Seni kimse tanımıyor ki. Dışarıdan çağırdık seni. Çağırmadık bile. Bakalım kabul edecek mi? Aa! Hoşlandığı çocuk ona gerçekten şu anda karşılık vermedi ve Aleyna hemen bu durumu unutması gerekiyor. Hemen hemen hemen. Victor'a dans edin bakayım. Kendini çok flört hissediyormuş. Bakalım eski kocası ona karşılık verecek mi? Hayır. Aa, verdi galiba. Galiba araları düzelebilme ihtimali var şu anda. Mı? Yok yok, kabul etmedi. A- aynen utandı şu anda. Summer mı burada? Summer mı burada? Pelinsu'nun eski düşmanı. Sana neler yapabiliriz? Senin hala bu eve gelmen sence de hoş bir şey değil, değil mi? Neyse, buraya gelirsek şimdi babasıyla tanıştırdı Berke'yi Berkcan'ın ama gerçekten ondan hoşlanmıyor herhalde. Yani öyle düşünüyor Pelinsu ve çok rezil olmuş hissediyor. Şu anda kendi bütün partiyi götürüyor. O da kendini birazcık şeyle böyle vampirle, vampirlerin lideriyle konuşmaya başlayacak bakalım. Ona hatta tokat at- atacak. Azrail'e de yapmıştı aynısını. Summer sen dayak istiyorsun herhalde. Summer sen dayak istiyorsun değil mi? Seni anne kız dövsünler mi? Diğer diğer kişiyle arasını bozsun Pelinsu. Kimle arasını bozsun? Kimle kimle kimle? Tabii ki de tabii ki de onu aldattığı eski kocasıyla arasını bozacak şimdi. Bu sana böyle böyle demiş diyecek. Parti bitmek üzere. Ama hala hala Berke'yle arasını yapabilmiş değil. Berke'si nerede bunun? Berke'si yok. Dışarıda mı yok? <gasps> Birini yuttu, biri gitti. Ha yok, gitmemiş. Bu arada Pelinsu'yla da araları çok böyle iyi gibi gözüküyor. Acaba aileye geri katılacak mı? Yoksa Victor yanında şu anda Summer'la konuşuyor. Summer gerçekten onun elinden almaya mı çalışıyor yoksa?
Cool.
Neyse şimdi oraya oturdu.
Zarp Samzo.
Bir şaka yapacak.
Quink, quink.
Flörtlü bir şaka. Aa gitme. Gitme. Gitme hayır. Gitme, bu Aleyna için çok önemli. Senden çok hoşlanıyor Aleyna. Bakalım şakasına cevap verecek mi?
Una Casella.
Demek ki diğer insanlar varken hani şey yapmadı, kabul etmedi böyle bir şeyi.
Kumbina Umfra. Nibahana.
O yüzden şimdi erkek arkadaşı olup olmayacağını soracak. Bu arada Mahmut'un doğum... Nasıl sinirlendi ya? Aa, çok sinirlendi şu anda. Bayağı sinirlendi yalnız şu anda evin ortasında nasıl öptü. <laughs> Umarım siniri geçer. Hah, geçti bari.
Evidroifano. Ah, Abadola.
Şimdi Berke'yle arasını yapmasa çok az kaldı. Bu arada benim ışığım gitmiş. Gerçekten ışığım gitmiş. Evet. Evet, şimdi kulübüne katılacak. Kulübüne katılmak istiyor. Öncelikle amacı şehirdeki herkesin böyle gözdesi olmak. Ve şu anda katıldığı istediği amaçlardan bir tanesine ulaştı. Bakalım erkek arkadaşı olabilecek mi?
Alonoyam.
Hala bir şey yok. Hala bir şey yok.
Pandale.
Umarım gitmez evden.
Lindsay Nerd.
Henüz. Umarız gitmez. Hala telefonu çalıyor birilerinin. Heh, şimdi soracak. Şimdi soracak. Erkek, erkek arkadaşı olup olmayacağını soracak. Evet, bekliyoruz. Bekliyoruz. Ve Kabul edecek mi? Etti şu anda. Evet etti. Aleyna bugün iki tane hayal ettiği şeyi gerçekleştirdi. Artık gidebilirsin.
Whitney.
<laughs> Yanağından öpecek ve onu şimdi eve gönderecek.
Tirenga.
Ona sevgi dolu sözcükler fısıldadıktan sonra tabii ki de. Bu arada, bu arada Eski gitmesini isteyeceğiz şimdi.
Zafis Wanifez Wano.
Daha fazla geç olmadan. Araları kötüleşmedi değil mi?
Dag dag.
Tamam, o da gerçekten gitmeliyim diyor. Ve Aleyna çok mutlu şu anda ama uyuması lazım. Müziği kapatalım. Biri motor öğrenmiş. Motorla ilgili bir şeyler öğrenmiş. Bayağı ilginç. Neyse. Pelin Su ne yapıyor? Pelin Su uyan, yemek yapacaksın. Pelin Su'ya yemek yapman lazım. Sen niye burada bekliyorsun? <laughs> Çık buradan. Duşa girecek. Sen ne yapıyorsun? Sen de duşa... Mahmut'un artık doğum günü kutlamamız lazım. Mahmut'un doğum günü kutlamamız lazım. Sen de buraları temizle şimdi. Şu masadakilerin hepsi ziyan olacak gibi hissediyorum. Bunları hepsini dolaba koysun bence. Bunları dolaptan yerler sonra. Şu keki de birisinin yemesi lazım yalnız. Victor. Seni seçtik Victor. Keki yiyeceksin. Zaten hayal etsin, ölemezsin daha fazla. Evet. Evet, yine kusturduk bunu. <laughs> Al bakalım şunu. Tamam. Beste bakalım bir de. Beste bakalım, oysun gözünü. Çocuklar, ev çocuk doldu. Vallahi ev böyle çocuk doldu yani. Bugün diyor, bugün diyor bir tane kulüpte dans var, gelir misin diyor. Aleyna hemen kabul ediyor zaten. En çok istediği şeylerden bir tanesi buydu. O yüzden hemen gidecek. Ve çok geç oldu. Gecenin saat ikisi hatta ama Aleyna yine de şey yapmadı. Kaçırmak istemedi bunu. Hemen sana bir şey yaptırtalım. Tuvaletini yaptırtalım şurada. Hemen şu anda erkek arkadaşını kaptırmamak için başkalarına buraya gelmesi lazım. Hemen böyle dedikodu yapacak buraya gelince.
Ah, Abagola. Barbahegrana.
Hemen fotoğraf çekecekler şimdi. Birisi gidiyor muymuş? Ne oluyormuş? Bu arada üç bin dolarlık bir şeyimiz var. üç bin dolarlık bir e, faturamız var. Gidiyor galiba şu anda, gitmiyormuş. Ama burada hemen dans etmesi gerekiyor. Aleyna şu anda bayağı iyi dans ediyor. <laughs> Kendini geliştirmişti ama önceden bu gibi durumlara hazırlıklı olmak için.
Dag dag.
Hadi hep beraber tüm şeyle dans etsinler. Bu kulüple dans etsinler. Dans kulübüyle. Aa, ikisi dans edecek. Şu anda herkes onları izliyor. Çok uyumlu dans ediyorlar. Yalnız surat ifadesi çok iyi Aleyna'nın. Herkes çok iyi bir parti olduğunu düşünüyor ve Aleyna'yı herkes çok çok beğenmeye başlıyor. <laughs> Çok iyiymiş. <laughs> Yüz ifadesi çok iyi ya.
Kiarva Zarde.
Sabaha kadar dans, yemin ediyorum.
Yeah. Zirkuni Swerve.
Kendini çok iyi hissetti. Çok eğlendi gerçekten.
Yeah.
Ne kadar iyi göründüğünü söyleyecek hala bu saat olmasına rağmen. Ve şimdi diğer insanlarla da biraz beraber fotoğraf koyacak. Onlarla da yakınlaşacak. Pelinsu'nun işi başlayacakmış. Sabah olmuş neredeyse saat. O yüzden artık partiyi burada bırakıp eve gitmeli şu anda. Ay, iki tane pasta var şimdi. Hem Berke hem de şey büyüyecek. İlk Mahmut büyüyecek. Festival var. Festival var. Tarafını seç. Voodoo var. Ha, birileri şu an yaş atlıyorken gidemezmişiz oraya. Evet, Mahmut şu anda Mahmut'a atletik yapmak istiyorum. Ve ikinci özelliği böyle Mahmut kocaman oldu valla. Aleyna'dan daha büyük gözüküyor yalnız, öyle bir şey oldu ama o hırka ne, gözünü seveyim, sıcak havaya. Ben de öyle diyorum ama şeyim yani. Şimdi sıra, şimdi sıra Berke'de. Umarım doğru kişiyi seçmişimdir. Berke değil mi bu? Tamam. Kıvanç en küçükleriydi. Hadi büyüyebilirsin Berke. Yapabilirsin. Büyüyebilirsin. Büyü. Evet, Berke babasının aynısı oldu yani. Babasının tıpkısının aynısı oldu. Romantik ve müziksever oldu aynı zamanda. Büyür büyümez de selfie çekti hemen. Aleyna'ya gelirsek Aleyna bahçeyi suluyor. Victor'a gelirsek de Victor birazdan uyanır zaten. Şu ikisine şey izleteceğim. Televizyon izleteceğim. Şeyle Pelinsu'yla ikisine. Pelinsu şu yemeği bir bitirsin. Tamam, şimdi bayağı sıkılmış durumda. Şimdi yine eski günlerin hatırına bakalım. İkisi de nasıl olacak? Bir yandan da konuşsunlar. Bakalım araları kötüleşiyor. Filmde ne var bu arada? İlginç bir film var. <laughs> Çok böyle eski bir film izliyorlar. Vintage bir film izliyorlar. Victor şu anda et, ne yapıyor? Garip garip hareketler yapıyor. Aralarını süper düzeltmemiz lazım. Süper süper süper. Yalnız olup olmadığını soracak Victor. Sessiz ol diyor. Film izliyor şurada diyor. Bunları date'e çıkaramıyor muyuz ya, randevuya? Eyvahlar olsun. Pelinsu'nun aslında sürekli aklı Victor'da kalıyor ama hala bir şey yapamıyor ona. Şimdi aktör hakkında konuşacaklar, son ak- aktör hakkında. Bakalım hafiften şöyle bir acaba Pelinsu ondan ayrıldığı için, boşandığı için dile getirebilecek mi ona karşı olan pişmanlığını? Getiremedi. Bu sefer Victor kabul etmedi. Victor ondan bir oy istesin bakalım. Sonra araları düzelir belki. Ona bir iltifat etsin ne kadar iyi gözüktüğü hakkında. Bakalım düzelecek mi yani? Eh işte. Dışarıda herhangi bir vampir yok. Mahmut'a buradan bir dilek tutturalım. Her zaman yaparız. Gençlik iksiri mi alsak? Evet, gençlik iksiri dileği tutturacağız. Bakalım işe yarayacak mı? Sadece merak. Böyle bizim artık bir geleneğimiz. Her büyütene bir dilek tutturtuyoruz dilek kuyusundan. Ee, eyvah. Hayalet oldu. Hayalete dönüştü. Yaşam istedi, gençlik istedi. Onun yerine gidip hayalet oldu şu anda.
Sonsuza kadar yaşamak istediğini söyledi. Yani gençlik istediğini söyledi. Al sana gençlik, sonsuza kadar yaşamak dedi. Ve hayalete dönüştü şu anda. Mahmut, Mahmut gitti, Mahmut da gitti. Miras challenge yapıyoruz dedik. Aileden herkes teker teker eksiliyor şu anda ya. Son yirmi dört saat kalmış fatura için. Ya miras challenge'ı gerçekten bitiremeyebiliriz bu arada. Çünkü Pelin Su ne kadar kaldı yaşanması? Daha sekiz gün var. Yani bu yaşanan yani yani evde iki tane hayalet var. Yaşayan kişi sayılmaz bunlar büyük ihtimalle. Bilmiyorum, bakalım neler olacak. Bu bölümü burada bırakalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoyu beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.